Değerli dostlarım selamlar. Perşembe günündeyiz. Yine piyasaları ve ekonomiyi birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Önemli veriler var. Dün ifade etmeye çalışmıştık. Borsa ile alakalı pozitif bir sürecin önümüzde göründüğünü konuşmuştuk. Daha önceki günlerde de konuştuk tabii. Ama tabii buralara gelirken yerli yatırımcıyı silkeleyen ve bir şekilde birilerinin almasına fırsat verilen bir tablo oluşturulduğunu da konuştuk. Ve gördüğümüz tablo da bunu gösteriyor. Bugün geldiğimiz noktada on bin üç yüz otuz bir seviyesinden kapanan bir endeks var. Daha önce geldiği on bin üç yüz yetmiş dokuzlara yaklaştı. Buralar önemli. on bin üç yüz yirmi on bin üç yüz seksen arası muhtemelen biraz duracak ama e, ileri gitmesini artık bu saatten sonra borsanın bekliyorum. Siyaseten çok e, önemli bir haber akışı olmazsa ki bundan sonra da olacağını tahmin etmiyorum. En azından belli bir süre için bunu konuşabiliriz. Birçok riski fiyatladı. Bunları fiyatlamaların içine dahil etti. Hem ekonomiye dair veriler, sanayiye dair veriler, siyasi belirsizlikler, gözaltılar, tutuklamalar. Bundan sonraki süreçte siyasetten gelen haber akışlarına da baktığımızda daha olumluya gidecek ya da hani çok olumlu olmasa bile daha ılıman bir atmosferin olacağı bir tablo görünüyor önümüzde. E, oraya birazdan değineceğim. E, siyasi kanattan gelen haber akışlarına özellikle değineceğim ama bir veriler üzerinden gitmeye çalışalım. Para banka istatistikleri geldi bugün. Yabancı e, bu geçtiğimiz hafta tahvil tarafında yüklü bir alım yaptı. iki nokta dört milyar dolar seviyesinde. Bu önemli. Önceki haftada üç yüz beş milyon dolar seviyesinde bir alım vardı kabaca. Hisse senedi tarafında da yine alımda. iki yüz otuz beş milyon dolar geçen hafta alım yapmış yabancı. Önceki haftada iki yüz kırk sekiz milyon dolardı. Bunu ısrarla söylüyorum. Yani siyasi haber akışlarıyla türbülanslar olsa da yabancının haftalardır aslında alım yaptığını görüyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Yabancı bizim bilmediğimiz bir şeyi biliyor. Yani bu kadar siyasi türbülans var, Adana mevzusu var, diğer belediyeler var, C H P ile A K P arasındaki bu siyasi mücadele var. Ama günün sonunda yabancı tahvil tarafına da hisse tarafına da geliyor. Şimdi tahvil tarafına niye geliyor? Faiz yüksek, faizlerin indirim beklentisi var. Dolayısıyla faiz indikçe tahvilin değeri artacaktır. Buraya geliyorlar. Bunun yanında yine bu faiz indirimi biliyorsunuz ki borsayı pozitif etkileyecek hususlardan biri. Aynı zamanda mevduat tarafında stopajlarla alakalı bir yükseltim de dün yapılmıştı. Bu, bu sinyallerin tamamı uzun süredir zaten pozitif bir haber akışı bekleyen, yükselmek için aslında mazeret bekleyen borsa için olumlu sonuçlar doğurmaya devam ediyor. Aynı zamanda bugün AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız tarihi bir açıklama yapacak, bütün halkımızı bu açıklamayı dinlemeye davet ediyorum dedi.
Şimdi tabii kafalarda birçok soru işareti oluştu. Bu tarihi açıklama ne olabilir? Ee, ekonomiye dair açıklamalar bekleyenler var. Siyaseten e, bir takım formüllerle alakalı açıklamalar olabileceğini bekleyenler var. Ama açıklamanın içeriği ne olursa olsun e, tedirginlik e, duyan bir kesim de olduğu için bunu ifade ediyorum. Negatif piyasayı olumsuz etkileyecek bir akış geleceğini hiç sanmıyorum. Yani şu noktada eğer tarihi bir açıklama diye bütün halkı televizyonlara davet ediyorsa AK Partili Ömer Çelik, burada herkesin mutlu olacağı bir haber akışı en azından sunmaya çalışacaklar. Yani olur olmaz o ayrı bir şey. Ama e, yaratmasını bekledikleri etki bu. Bu tarafı asla e, yadsımayalım. E, dolayısıyla önümüzdeki haftadan itibaren de borsanın yükseliş trendini belki borsaya direkt etki edebilecek bir haberse eğer bu, daha da hızlandırarak yukarı götüreceğini konuşabiliriz, düşünebiliriz. Bunun yanında tabii e, Amerika'dan gelen haberler var. Bu CAATSA yaptırımlarıyla alakalı yol alındığı, F otuz beşlerle alakalı yol alındığı, e, burada çok pozitif gö- e, görüşmeler gerçekleştirildiğine dair haberler var. Bu da elbette Türkiye-A B D ilişkileri açısından ve içinde bulunduğumuz ekonomik konjonktür açısından önemli. Tabii e, arka planda onlar bunu yaparken biz ne vaat ediyoruz onu bilmiyoruz. Ama sonuç itibariyle piyasa bacağını değerlendirirken e, baktığımızda pozitif etki edecek birçok parametre bir araya geldi. Bugüne kadar nasıl tüm siyasi haber akışları ya, yurt içi ya da küresel piyasaları bozduysa şu an oluşan, en azından önümüzde bulunan haber akışlarının tamamı da borsayı ve piyasaları pozitif etkileyecek. Yani doların en azından yükselişini biraz frenleyecek, içeriye yatırımcı gelmesini sağlayacak haber akışları. Rezervler kısmına baktığımızda swaplar hariç net rezervlerde de kabaca dokuz on milyon milyar dolarlık bir artış var. Hem tahvildeki giriş hem yurt içi yerleşiklerin dört nokta bir milyar dolar seviyesinde döviz cinsi varlıklarını azaltmış olması, e, burada e, hisse senedi tarafına giriş, bunların hepsini değerlendirdiğimizde e, önemli göstergeler olarak karşımızda duruyor. Bir yanda finansal göstergeler açısından pozitife dönen bir tablo var. E, siyaset mekanizmasının da e, söylemlerini değerlendirirken e, bunlardan bağımsız düşünmemeliyiz. E, özellikle bugün mesela e, M H P'li Fethi Yıldız'ın bir açıklaması var. Şöyle ifade ediyor. Tutuklamaya ancak zorunlu hallerde başvurulur. Şimdi iktidar ortağı. Bir sürü tutuklama var Cumhuriyet Halk Partili e, belediye başkanlarıyla, bürokratlarıyla alakalı. Ve Fethi Yıldız'dan bu açıklama geliyor. Devlet Bahçeli'nin açıklamasına dönelim.
Ekrem İmamoğlu'nun duruşması T R T'de yayınlansın demişti. E, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönelim. Bu soruldu kendisine ve gayet e, pozitif yaklaştığını, hayırlı olacağını ifade etti. Şimdi bunların hepsi acaba arka planda bir takım siyasi görüşmeler var ve bundan sonraki süreçte seçim atmosferine mi giriyoruz? Ve bununla alakalı seçim kanunu, anayasa değişikliği buralarda bir yol mu alındı? Haber akışlarına bakacağız. Ama netice itibariyle gelen tüm haber akışları ve tablo, önümüzdeki tüm tablo piyasayı pozitif etkileyecek bir e, sürecin önümüzde olduğunu gösteriyor. Elbette ki bunları değerlendirirken şu ihtimali hep göz önünde bulundurmak zorundayız. Öyle bir dünya ki, öyle bir yapı var ki tüm dünyada ve Türkiye'de siyaseten haber akışlarıyla yönün belirlendiği, başka analiz yöntemlerinin maalesef devre dışı kaldığı bir süreçteyiz. Her zaman kademe kademe ve yoğurdu üfleyerek ilerlemek durumundayız. Ama uzunca bir süre, dünkü yayınımda da anlattım, aşağı yönlü bir trend ortaya koyan Borsa İstanbul, herkes bir senedir olduğunu düşünüyor ama ben hisse bazlı baktığımda iki buçuk üç seneyi bulan bir aşağı yönlü trend var birçok hisse senedinde. Ve bu tarz dönemlerin sonunda e, sert yükseliş süreçleri olabiliyor. Şimdi geldiğimizde bütün sanayideki üretim düşüşünü, siyasi haber akışlarını, türbülansları, küreseldeki çatışmaları vesaireyi fiyatlamış bir borsa var. Ve içler acısı bir durumda yer alan hisse senetleri var. Onların fiyatlamalarına baktığımızda. Ve F E D dahil bizde de faiz indirim döngüsüne de geldik. Tüm bunları toparladığımızda yabancı alımlarını da görüyoruz. Hem tahvil hem borsaya giriş var. E bu insanlar bu kadar türbülansa rağmen borsada alım yaptıysa, dediğim gibi geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta bir takım haber akışlarıyla silkelenen e, yabancı yerli yatırımcının yerine birileri aldı. Ve bu alanlar bir şeyi bilerek aldılar ve muhtemelen de e, pozitif haber akışları devam edecek ve ileri götürecekler. O yüzden izlerken bu perspektifle izlemek gerektiğini ifade edebilirim. Ve böyle geçtiğimiz dönemde olduğu gibi çok da böyle iki hafta sürüp bitecek bir yükseliş gibi de durmuyor, onu söyleyeyim. Çünkü on dokuz Mart'ta sütten ağzı yandı yabancının. Tekrar bu şekilde giriş yapıyorsa e, bu tarz bir türbülansın olmayacağını bilerek gelirler. Onu söyleyelim. Bu tarz bir türbülansın olmayacağını bilerek gelirler. Konuşulmuştur. O konuşmalar gerçekleştirilmiştir e, ve o yüzden pozisyonlarını artırmışlardır. Bunu da bir dipnot olarak ortaya koyalım sevgili dostlarım. Evet, bundan sonraki süreci haber akışlarını çok daha dikkatli izleyerek e, takip edeceğiz. E, çünkü gördüğünüz gibi ifade ettim sizlere biraz önce de, haber akışları diğer birçok parametreden daha e, önemli halde. Ama önümüzdeki süreçleri de tabii beklentileri de fiyatladığı için piyasa. Şimdi Mayıs verileri geldi. Sanayi üretiminde hem aylık hem yıllık bazda artış görüyoruz. Ee, bir ivme yakalanmış o tarafta en azından o verilerle baktığımızda. E, faiz indirimleri, nefes kredisi, K G F gibi unsurlar firmaları rahatlatıcı bir tablo ortaya koyacak. Bu da bugüne kadar maliyet, ciro, kar marjı açısından sıkıntı yaşayan birçok firmayı önümüzdeki süreç için en azından daha iyi marjlarla çalışabilme ortamına götürecek. E, bu da piyasa için e, olumlu. Daha iyi, yani bilançolar önden fiyatlanabilir. Ve ucuzluk seviyeleri. E, tüm bunları toparladığımızda pozitif bir tablo önümüzde duruyor. Umuyorum bozulmaz. Umuyorum devamı gelir. Çünkü çok yıprandı e, Türkiye'deki bütün küçük yatırımcılar. Çok zarara girdi insanlar ve artık bir nefes almaya ihtiyacı var herkesin. E, ve bu sürecinde e, zararların yok edildiği ve kâra geçildiği bir süreç e, olmasını temenni ediyorum. Değerli metaller kısmı ile alakalı ayrıca bir video yaparım. Ama küreselde ve yerelde en azından bu stabil atmosfer biraz daha onların yatay seyretmesine sebep olacaktır. E, fakat e, başka mecralarda kar elde edip realizasyon yapıldığında önümüzdeki ayları düşündüğümüzde değerli metallerin düşüşü fırsattır. Özetle bunu en azından söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Buralarda önemli. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Bu arada tekrar bir hatırlatma yapalım. Instagram hesabım Emre Sirin seksen iki, Twitter hesabım Emre Sirin Yeni. Bunların dışında hesaplardan e, sizlere mesaj geliyorsa bilin ki sahtekardır. İtibar etmeyin ve şikayet ediniz lütfen. Bunu rica edebilirim. E, de, geçen yayında da paylaştım. Eğitimlerle alakalı maillerinizi topluyorum. E, bir gün belirleyip e, e, bir eğitim programı e, ya da işte birkaç eğitim programı düzenleyeceğiz online. info at enastrateji nokta com'a mail atabilirsiniz bununla alakalı sevgili dostlarım. E, çok soru geliyor danışmanlık vesaireyle alakalı. Orada da yine oraya mail atarsanız e, prensipler noktasında tabii ki uyuşuyorsak portföy yönetimi noktasında da e, görüşmelerimizi gerçekleştirebiliriz. Evet, görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.